Tabii misafirliğe gelince uyku saatini atladın değil mi? Seni cingöz. Uyumayacak mısın? Hadi anneannesinin prensesi. Uyusun da büyüsün. Ninni. Tıpış tıpış yürüsün ninni. Uyusun da büyüsün ninni. Tıpış tıpış yürüsün ninni.
Ne kadar klasik bir ninni bu.
Ninninin klasiği mi olur? Başka ninni mi var? Kız uyu. Uyusun da büyüsün ninni. Tıpış tıpış yürüsün ninni. Bu ne?
Sen Cemre'yi bana bırak.
Aa, neymiş bu?
Bir de ben şansımı deneyeyim.
<laughs> Hadi bakalım.
Sen uyumuyor musun? Uyumuyor musun sen? Ninni desem gözün süzer, deste kirpin inci dizer. Senin baban gurbet gezer. Ninni yavruma ninni hu, ninni yavruma ninni hu. Allah'ın bir meleği, uyu ey göz bebeği. Bütün ömrümün çiçeği, uyu yavrum ninni hu. Uyu ey göz bebeği, bütün ömrümün çiçeği. Uyu yavrum ninni hu. Uyu yavrum ninni uyu.
İnanmıyorum, uyudu. Bu Atatürk'e bebekken söylenen ninniymiş.
Ya.
Çok güzelmiş. Sen yandın. Bundan sonra Doğa hep sana getirecek Cemre'yi, sen uyutmak zorunda kalacaksın.
Getirsin uyuturum.
Bugün torunumla harika bir gün geçirdik değil mi? Değil mi Cemreto? <laughs> Sık sık yapalım bunu, değil mi?
Yaparız. Yaparız değil mi? Ay gel bakalım. Gel bakalım sen birazcık yat böyle.
Kaç.
Çimen arıyor. Alo efendim Çimen'cim.
Doğa.
Ne oldu? Niye ağlıyorsun sen?
Ne oluyor? O adam bir şey mi yapmış kızıma?
Anne bir dakika. Çimen'cim ne oldu? İyi misin sen? Bir şey mi oldu?
Fazlı anne vefat etti.
Ne? Başınız sağ olsun.
Kim ölmüş, kim ölmüş?
Görkem'in annesi.
Doğa lütfen gelin, ne olur beni burada yalnız bırakmayın, ne olur.
Tamam canım tamam biz geliyoruz şimdi.
Kendi adına konuştun herhalde Doğa.
Ya anne yapma lütfen, kız ağlıyor.
Ağlıyordur, üzülmüştür çünkü. Birisi ölmüş yani sonuçta. Allah aşkına kaç kere gördü ki bu kadını hayatında?
Çimen'i yalnız bırakmamız olmaz ama.
Cenazeye giderim tabii ki ama o evde benim işim yok.
Kan davası sanki ya. Neyse ben hazırlanıp çıkayım bir an önce. Cemre size emanet.
Tamam. Cenazeye gideriz ama değil mi?
Gideriz anne. Kızımı imam nikahıyla o evde tutacaklar. Ben de o eve gireceğim. Kimse kusura bakmasın. Allah da o kadını rahmet eylesin.
Demek günün güzel geçti ha?
Yani Cemre ile olan kısmı güzeldi de aklım çimende kaldı tabii. Sen cenaze evine niye gitmedin?
E Sen de gitmedin.
Evet, benim bir sebebim vardı.
Tabii benim nedenim de senin gitmemen.
Cenazeye gideriz ama olur mu?
Gideriz tabii ki.
Sen sanki şu kızdan pek hoşlanmıyorsun.
Hangi kızla?
İşte bu Görkem midir nedir Fatih'in yeni karısı.
Yok ya. Bir, yani ilgilenmiyorum.
Yani adı her geçtiğinde böyle bir tuhaf oluyorsun.
Yok hayatım, niye tuhaf olayım? Nereden çıkarıyorsun?
Ya da bana öyle geldi bilmiyorum. Bir şeyini falan mı gördün sen bu kızın?
Ya neyini göreceğim Kıvılcım? Yani bir şey yok.
Ya da tabii Doğa'nın yerine geçtiği için sen de sinir oluyor olabilirsin. Yani kendini benim yerime koyuyorsan eğer.
Belki bu olabilir bak. Sonuçta çekiniyorum senden. Biliyorsun.
Anneciğim.
Çimencim, başınız sağ olsun.
Teşekkür ederiz. Gelecek misin buraya?
Ee, yok biz Ömer abinle yarın cenazeye geleceğiz. O eve gelemem Çimen, biliyorsun. Doğa söylemiştir herhalde.
Evet, burası birazcık karıştı.
Beni oranın karışıklığı ilgilendirmiyor. Beni sen ilgilendiriyorsun. Bak sen öyle ortamlara alışkın değilsin. Yapamayabilirsin. Eğer yapamazsan evine geri dönebilirsin Çimen.
Tamam anneciğim, sağ ol.
Kendine iyi bak.
Sen de.
Allah Allah, toplantı saat birde diye mail atmıştım. Acaba bir yanlışlık mı oldu? Şuradan bakıyorum. Yo, hayır. Doğru atmışım. Bir şey mi oldu ki? Merhaba Abdullah Bey.
Hayırlı günler. Birine mi baktınız?
Ben öğlen birde e, toplantı var diye mail atmıştım ama kimse gelmeyince merak ettim, acaba bir şey mi oldu dedim.
Bugün cuma.
Ha, cumaları toplantı yapmıyor musunuz?
Yapıyoruz ama namaz saatinde değil.
Aa, ben onu atladım e, o zaman şey e, ya bana namaz var diye bir geri dönüş olmadığı için
Onu sizin yanlış yazdığınızı düşünmüşlerdir. Şimdi herkes namaz arasında, ben de gidiyorum.
<laughs> işler duruyor yani.
Durmuyor. Namaz arası veriyoruz. Ondan sonra devam ediyoruz işlerimize. O arada namaz kılmayan arkadaşlar da istirahat etmiş oluyor.
E, anladım, tamam peki ben beklerim o zaman.
Kolay gelsin.
Size de.
Ne haber hayatım?
Sen de mi Cuma'ya gittin?
Evet, işlerim vardı. Onları halledip Cuma'ya geçtim. Ne oldu?
Ya bir de toplantı var diye mail atmıştım da herkes namazdaymış.
Aşk olsun Kıvılcım. <laughs> Toplantı yapamadın diye küstün mü yoksa?
Küstüm galiba.
Hayatım buraya gelirken biliyordun ama. Çalışanlarımız da bizim gibi. Üstelik bugün Cuma.
Evet de yani unutmuşum ben tabii.
Alışırsın.
Halledebildin mi sen dışarıdaki işlerini?
Evet evet hallettim. Ne yaptın şu asistan işlerini?
İşte sizin gönderdiğiniz birkaç kişiyle görüşeceğim.
Erkek diye olmadı herhalde ha?
Yani tam olarak öyle değil. Kalifiye bir eleman olsa ben ayrım yapmam. Bir iki tane daha kız gelecek. Aralarından en uygunu hangisiyse seçeceğim.
Patron sensin. Nasıl istiyorsan.
Fazla kaprisli olmuyorum değil mi?
Ne alakası var Kıvılcım? İşini en iyi şekilde yapmaya çalışıyorsun. Niye kaprisli olasın?
Bir kahve ısmarla bari.
<laughs> Olur.